Arkadaşlar, öğrenilmiş çaresizliği sanırım bilirsiniz. Nedir öğrenilmiş çaresizlik? Ben bir şey yapamam. Ne yaparsam yapayım başarılı olamayacağım. Ya hep karamsarlık, hep kötümser. Hiç uğraşmaya bile gerek yok. O yüzden hiç boşuna yeltenme. Öğrenilmiş çaresizlik bu. Hatta bunun bir deneyi var. Nedir? Bir maymun deneyi. İşte maymunları koyuyorlar bir odaya. Maymunun bir tanesi merdiven var. Yukarıda da muz var. E, muza erişmeye çalışıyor. Maymun yukarıdaki muza erişmeye çalıştığı zaman aşağıdaki maymunlara bir elektrik şoku veriyorlar. Ya da bir, işte bir şey, bir zarar veriyorlar. Ne yapıyorlarsa diyelim elektrik şoku. Verdikleri elektrik şokuyla şunu fark ediyor maymunlar. Muza erişmeye çalışan maymun bize elektrik şoku veriyor. Ona bağlıyorlar. Ne yapalım? Maymunu tutalım, aşağı çekelim. Maymunu tutuyorlar, aşağı çekiyorlar. Her seferinde aralarından biri muza erişmeye her çalıştığı zaman şoku vere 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 bu maymunlara bunu öğretiyorlar aşağıdakilere. Muza erişmeye çalışırsan şok yersin. Sonra şöyle bir şey yapıyorlar. Bu maymunlardan bir tanesini çıkartıyorlar. Başka bir maymun koyuyorlar. O maymun bu sefer artık muza erişmeye çalışan maymunları aş- maymunu aşağı çekmeye çalışan diğer maymunların ne yaptığına bakıyor, onlara katılmaya başlıyor. O da neden olduğunu bilmeden artık elektrik vermiyorlar ama e, neden olduğunu bilmeden, çünkü öbür maymunlar biliyor neden olduğunu. Elektrik gelecek, o yüzden engelliyorlar. O da engelliyor. Bir zaman sonra bu maymunları değiştiriyorlar. Yenisini koyuyorlar. Çıkartıyorlar, yenisini koyuyorlar derken e, içeride hiç eski maymundan kalmıyor. Fakat eski maymunlardan bir alışkanlık kalıyor. Yukarıya çıkmaya çalışan maymunu engelle. Maymunların, yeni maymunların hiçbir elektrik yemediği halde, nedenini dahi bilmedikleri halde yukarıya çıkmaya çalışan, muza erişmeye çalışan maymunu aşağı çekiyorlar. Şimdi bu öğrenilmiş çaresizlik. Nedir öğrenilmiş çaresizlik yani? Ben yapamam, ne yaparsam yapayım, e, ne denersem deneyeyim olmayacak. O yüzden hiç yerimden kalkmayayım, kalkıp da zahmet etmeyeyim, hiçbir şeyle uğraşmayayım. Martin e, Seligman'ın bir e, kavramıdır öğrenilmiş çaresizlik. Bir de bunun tersini savunuyor Martin Seligman. Tabii e, bunun da adı öğrenilmiş iyimserlik. Çaresizlik yok, iyimserlik var. Nedir öğrenilmiş iyimserlik? Öğrenilmiş iyimserlik de ben bir şeyler yaparsam şartları belki bir şekilde değiştiririm ve bir sonuca ulaşırım. Bunun bir yolu var. Yani bu kafa yapısına ermenin bir yolu var. Nedir o kafa yapısına ermenin yolu? Denemek, durmadan çaba sarf etmek. Hani standart bir karikatür vardır. Böyle bir iki tane e, madenci e, elmaslara erişmeye çalışıyorlar. Madencinin bir tanesi elmaslara erişmesine bir kazma kalmış. Yok ya diyor, bu kadar uğraştım uğraştım elmas melmas yok diyor, dönüyor. Öbür maymun şey <laughs> maymun demişim, öbür madenci elmaslara ulaşabileceğini biliyor. Kazıyor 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 devam ediyor. Kazmaya devam ediyor. İşte arkadaşlar e, denemektir olay. Emareleri toplamaya çalışarak denemektir. Ben şahsen kendi hayatımda bunu deneyimledim ve bunun sonucunu gördüm ki ben size bunu anlatıyorum.
Çünkü eğer çaba sarf ette, çaba sarf ederseniz, durmazsanız, durmadığınız müddetçe, çaba sarf ettiğiniz müddetçe ufak ufak doneleri toplamaya başlarsınız. Ama e, çaba sarf etmeniz gerekiyor. Mutlaka erişene kadar, elde edene kadar çaba sarf etmeniz gerekiyor başarmak istediğiniz şey için. Kesinlikle kötümser olmadan, olmayacak, yapamam, edemem demeden, geleceğe umutla bakarak, e, elinizden geleni yaparak, bu arada yaptığınızın doğru olduğundan emin olmanız için kitaplar okuyun, mentörler bulun, koçlar bulun, bir danışmanlar, bir şeyler bulun, sorun onlara. E, bir şekilde emareleri toplamaya bakın, okumaya bakın dünyayı, etrafınızı geliştikçe. Biriyle tanıştınız, dedi ki hmm, o konuda seni biriyle tanıştırabilirim ya, aslında senin işin e, onun işine yarayabilir dedi. Ha, demek ki böyle insanlar var. Tamam, e, tanıştınız o kişiyle, sizi tanıştırdı, bir iş çıkmadı, bir şey çıkmadı sonucunda. Olabilir ama en azından böyle insanlar var. Devam edeyim. bir, üç, beş, belki onuncu da, onuncu da pes edeceksiniz, belki on birinci de gelecek, bunu bilmiyorsunuz. Ve yani boş da değilsiniz. Ne dedim? Bir kitaplar okuyun, bir mentörler, bir şey, birilerini bulun, yardım isteyin birilerinden, sorun, başkalarının deneyimlerinden istifade etmeye çalışın, case'ler okuyun. Göreceksiniz ki doğru eğer adımları atıyorsanız emareler gelecek. onuncu da pes etmezseniz on birinci de bir iş çıkacak. Hmm, oluyor demek ki. O zaman devam. O zaman çaba sarf ettiğim sürece başarırım demiş oluyorsunuz. Ve bu işte öğrenilmiş iyimserlik. Bunun neticesinde, sonucunda kafanızı önünüze eğip ya olmayacak, her şey bitti artık, yok bunun bir çaresi, işte ben işte kötümserim, karamsarım, bugünler hiç geçmeyecek, ah bu koronavirüs filan diye başınızı öne eğmezsiniz eğer öğrenilmiş iyimserliğe sahipsiniz. Durmadan çaba sarf etmeye bağlıdır. Zaten hayat durmadan çaba sarf etmenizi gerektirmiyor mu? Zaten bir şekilde o tokmak kafaya inmeyecek mi? Peki niye o zaman yerinizde durasınız? Hareket edin. Hareket etseniz de etmeseniz de zaten olmayacak diye düşünüyorsanız olmaz. Ama hareket ettiğiniz zaman olma ihtimali var. Ne derler? Başlamak işin yarısıdır derler. Çünkü bunu niye söylerler? Hiç başlamamak işin olmayacağının garantisi de o yüzden. En azından başladığınız zaman hiç değilse işin yarısı, ben bu işe başladım dersiniz. Ben bu işi, şu anda yaptığım işi, tabii bundan önce yaptığım işlerde hatalarım oldu. Pek çok hatam oldu hem de. Yaptığım hatalarda insanları dinlemedim. Kimseye danışmadım. Emareleri toplamaya çalışmadım. Ve o sopayı hep yedim ve öğrenilmiş bir çaresizliğin içerisine girdim. Ben bunları yaşadım diye anlatıyorum sizlere.
İşkembeyi kübradan sallamıyoruz değil mi? Sonra şu anda yaptığım işi yapmaya başladığım zaman baktım ki sordum, ettim, gördüm. Böyle bir şeyin olabileceğini e, inandım. Bu konu hakkında hem kendimi geliştirmiştim hem de bu konuyu e, insanlara erişmem için ne yapmam gerektiğini öğrenmeye başladım. Birilerinden yardımlar aldım. Bol bol okudum yine. Sonra baktım emareleri topladım. Hmm, oluyor. Evet ya, evet ya olabiliyor. Ve şimdi bakın bir video çektim size. Bir video gösteriyorum. Bu videoyu beğeneceksiniz, izleyeceksiniz. Başka birileri görecek, izleyecek. Birileri dönecek bana Tunç Bey yaptığınız iş çok ilginç, dinleyebilir miyiz diyecek belki. Ben de diyeceğim ki ona, aa tabii anlatayım diyeceğim. Sonra döneceğim diyeceğim ki ben sizin işinizi dinleyebilir miyim? Ben size nasıl yardımcı olabilirim? Belki o kişiye ben çevremden birisini yönlendireceğim. Belki o kişi bana hiç yardım etmeyecek. Ama bir başkası da bana yardım edecek belki. Bu iş böyle. Öğrenilmiş çaresizlik size hiçbir şey yapmamanız gerektiğini söyler. Ama öğrenilmiş iyimserlik çaba sarf ettiğiniz sürece bir şeylerin olabileceğini söyler size. Çaresizliğe kapılmayın. Hayat kötüye gitmeyecek, her şey yerin dibine batmayacak, koronavirüsten dünyanın yarısından fazlası ölmeyecek, böyle bir şey olmayacak. Çünkü çok temel bir şey var insanların içerisinde. İnsanların içerisinde iyimserlik, bir umut var. Çünkü bir umuttur insanı yaşatan. Hoşça kalın.